Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm sevgili ve saygılı izleyicilerim. Bugünkü Kur'an-ı Kerim tefsirimizin Bakara suresinin iki yüz dokuzuncu ayeti, iki yüz on ve iki yüz on birinci ayetlere yetiştiğimiz kadar artık işleyeceğiz. iki yüz yedi ve iki yüz sekizde daha önce e, peygamberin yerine yatan kişiyi nasıl övdüğünü, onun e, Allah'ın rızasını kazanmak için canından seve seve nasıl geçtiğini ve bundan dolayı da Allah Teala kullarına nasıl rahmetini, şefkatini, raufluğunu anlatmıştı. Sonra da emretmişti. Ey iman edenler, hep birlikte e, bu kapıdan girin, bu güvenilirliğe girin, şeytanın adımlarını izlemeyin diye. O sizin için apaçık düşmandır. Bundan sonraki ayetlerde iki yüz dokuz, iki yüz onuncu ve iki yüz on birinci ayette iki yüz yedideki bu olayı ne yapıyor? Tespit ediyor. Daha çok tekit ediyor, baskılıyor, onu anlatıyor, onu vurguluyor. Yani onun etrafında dönüyor. Evet, iki yüz dokuzda şöyle buyuruyor. فَاِنْ زَلَلْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتِ. Apaçık deliller geldikten sonra ayaklarınız kayarsa فَعْلَمُوا, bilin ki اَنَّ اللّٰهَ عَز۪يزٌ حَك۪يمٌ. Allah yenilmez, hakimdir. Yani ne yaptığını bilir. Burada dikkat ederseniz apaçık deliller geldikten sonra apaçık deliller hangi delillerdir? Diyebilirsiniz apaçık deliller Kur'an ayetleridir. Evet, Kur'an ayetleridir. Apaçık deliller Peygamber Efendimizin sözleridir. Evet, aynen o şekildedir. Apaçık deliller insanın fıtratına verdiği, Allah Teala'nın insanın fıtratına verdiği o güzelliklerdir. O fıtrattır, o adalettir, o sevgidir, o muhabbettir. Evet, doğrudur. Bunlar da yerinde. Ama ayet ilk başta anlattığı konuyu anlatır. Devamında ondan önce neyi anlatıyordu? Apaçık alametler nelerdi? Biz bunu daha önce işlemiştik. Apaçık alametler peygamberin bir tanesi Kur'an'da. Evet dedik, Kur'an apaçık beyinattır. Yani alametlerdir, ayetlerdir, delillerdir, rahnemadır, yol gösterir. Peki peygamberin başka bir emaneti nerede? Ne idi bunlar? Elbette ki Ehl-i Beytiydi. Ehl-i Beyti kimdir? Ehl-i Beytinden biri iki yüz yedideki anlattığı şahıstır. Buyuruyor, apaçık beyinatlar geldikten sonra, o apaçık alametler, nişaneler geldikten sonra. Bu apaçık nişane nedir? iki yüz yedide anlattı. Geldikten sonra hala ondan yüz çevirir de ayaklarınız kayarsa bilin ki Allah azizdir, yenilmez. Allah'ı yalnız bırakmış olmazsınız.
Allah'ı yenemezsiniz. Buyuruyor hel yenzurun, bir sonraki ayette hel yenzurun, acaba onlar Allah'ın bulutların kölgesinde kendi yanlarına gelmelerini mi bekliyorlar? Vel melâiketu ve kudiyel emr, meleklerin de bu şekilde gelmesini bekliyorlar ama melekler geldiğinde artık iş biter. Ve ilallahi turca'ul umur. Şüphesiz işler kesinlikle Allah'a döner. Bu ayette de dikkat ederseniz apaçık buyuruyor. Ben size apaçık beyinatlar, deliller gönderdim. Bütün nişaneler hazır. Akıl da verdim size, kalp de verdim, ruh da verdim. O sıfatlarımı kalbinizde, ruhunuzda canlandırabilir, zuhur ettirebilirsiniz. Ama vesileler var. O beyinetler nelerdir? Biraz önce anlattık. Kur'an'dır. Evet. Biraz önceki iki yüz yedideki o şahıstır. Ehl-i Beyt'tir. Peki bu kadar nişaneler geldikten sonra hala Allah'ın gelmesini mi bekliyorsunuz? Böyle bir şey olamaz çünkü Allah cisim değil. Böyle bir şey olamazsınız. Böyle bir şey istiyorsunuz adeta ama daha bir şey kalmadı. Hala böyle bir şey istiyorsanız bilin ki melekler de gelmesini istiyorsunuz. Çünkü Allah farz edin bir kral gibi gelecek melekler etrafında. Eğer böyle bir şey beklerseniz bir kere Allah böyle bir cisim değil, böyle gelmez. Melekler gelir ama melekler geldiğinde iş biter. Artık kimseye acıma olmaz. Azap gelir. Ve bütün işler Allah'a dönüktür. Yani Rabbimiz apaçık buyuruyor ki ey insanoğlu, sizin hidayete ermeniz için her şeyi yaptım. Bütün nişaneleri ben size sundum. Sel Beni İsrail'e. Sor Beni İsraillerden. Nice onlara apaçık beyinatlar geldi. Yani nişaneler, alametler geldi. O halde kim nimetleri, Allah'ın nimetlerini geldikten sonra çevirirse Allah'ın azabı onun için şiddetlidir. Şimdi burada soru. Bu Beni İsrail olayını, yani Yahudilerin olayını neden burada Allah Teala bize anlatıyor? Bunu Peygamber Efendimiz çok güzel bir şekilde anlatıyor. Soru soruyorlar Peygamberimize. Ve bunu birçok yerde sahih kitaplarda, sahih denilen kitaplarda görmekteyiz. Örneğin Musnad-ı İmam Ahmed İbni Hanbel'in Musned'inde beşinci cildin, özür diliyorum on yedinci cildin üç yüz yirmi ikinci sayfasında on bir bin sekiz yüzüncü hadis Peygamber Efendimiz'den şöyle naklolunuyor. Şüphesiz sizler karış karış, adım adım onların kendinizden önceki kitap verilmişlerin yolunu izleyeceksiniz. Hatta onlar kertenkelenin deliğine de girseler siz de gireceksiniz. Evet, dikkat edin.
Başka bir yerde tabi bu ona yakın hadis var burada. Bir de Sahih Buhari'ye bakalım. Sahih Buhari'de de aynı bu hadise benzer bir hadis var. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz buyuruyor, siz sizden öncekilerinin gittiği yolu karış karış izleyeceksiniz. Özellikle o Yahudileri ve Hristiyanları. Onlar kertenkelenin deliğine de girseniz, girseler siz de gireceksiniz. Evet, burada yine aynı şekilde kaç yerde buyruluyor? dört, üç yerde bu aynı hadis, buna benzer hadisler geçiyor. Ben dakik adreseyi vereyim yine. beşinci cildin dört yüz üçüncü sayfası, üç bin doksan birinci hadis. Yine Sahih Müslim'de aynı şekilde bu hadis geçmiş. dördüncü cildin iki bin elli dördüncü sayfasında iki bin altı yüz altmış dokuzuncu hadis. İbn-i Mace, Süneni İbn-i Mace'nin e, kitabında da yine aynı şekilde beşinci cildin dört yüz yetmiş üçüncü sayfa üç bin dokuz yüz doksan dördüncü hadisi. Şimdi bu hadis bize bu soruyu anlatıyor. Yani bu ayeti ne yapıyor? Yorum ediyor. Nasıl ki Hazreti Musa Efendimiz o Tur'a çıktığında ne yaptılar? Buzağıya tapmaya başladılar. Halbuki yerine Harun'u bırakmıştı. Onun naibi idi. Neredeyse naibi öldüreceklerdi. Peygamber buyuruyor, ey ümmetim sizler de aynı onları izleyeceksiniz. Peygamber, Allah Teala buyuruyor, kim nimet geldikten sonra o nimeti değiştirirse kesinlikle Allah'ın o şiddetli azabı ona olacaktır. O şiddetli azap bir gün taş yağar, ses gelir yok eder. Bir günde ne yapar? Yavaş yavaş imandan eder. Yavaş yavaş zalimler gelir, onlara hakim olur. Onlar Müslümanım der, hiçbir şey yapamaz. Müslümanlık ağızlarından öteye gitmez. Zahiri bazı ibadetler yapar ama aslında İslam'dan uzaklaşır. Öyle işler yaparlar ki herkesi İslam'dan soğuturlar. İşte Allah'ın ikinci azabı ve en büyük azabı da budur. İnsan bir olayda bir kere ölür, gider cehennemin birinci tabakasına. Ama ikinci, o daha önceki anlattığım o azap binlerce defa cehennemin azabının yükselmesine sebep olur. Allah'a sığınırım. Evet, bu da ayette o iki yüz yedi ne yapıyor? Tam bir şekilde anlatıyor. Rabbim bizi Kur'an'ı tam olarak anlayan kullarından eylesin canlar.